Herkese merhaba, ben Aytuğ Ulutaş.
Ben Bengü İlhan.
Ee, biz Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü öğrencileriyiz ve son sınıfa geçtik. Bitirme projemizi ise üçüncü sınıfta tamamladık. Bitirme projemiz e, bitki modeli organizması olan Arabidopsis thaliana üzerinde e, bor toksitesini incelemekti. E, bu projede Arabidopsis thaliana wild type ve slim bir mutant bitkilerinin e, bor toksitesi altında malondialdehit ve hidrojen peroksit miktarlarına bakmaktı. Slim bir ise sülfat eksikliğinde e, sülfat transporter genlerini, yani e, hücre e, sülfat alımını regüle eden genlerin e, transkripsiyon faktörüdür. Ve bu mutant bitkilerde de e, bu sülfat transporter yolağına ket vurulacağı için e, bunu merak ettik ve incelemek istedik.
Projenin önemi ise şöyle, bitki çeşitli sebeplerle strese girer ve e, streste reaktif oksijen türlerinin sayısı artar. E, bu da oksidatif strese sebep olur. Biz önemli olarak bu projede bitkinin strese girmesi için dünya rezervinin yüzde yetmiş ikisinin ülkemizde bulunduğu ve bitkinin büyümesi için e, mikro miktarda gerekli olan bor metalini kullandık. Glutatyon ise e, bir antioksidandır ve reaktif oksijen türlerinin toksik etkilerini azaltmaya yarar. Yapısında kükürt bulunur. E, aynı zamanda glutatyon hidrojen peroksitle bir araya gelerek su oluşumunu sağlar. E, bu projede silim bir e, mutantlarını kullandık. Silim bir mutantları e, varlığında bitkide az miktarda e, kükürt alımı olduğu için e, glutatyon miktarı da doğru orantılı olarak azalacak ve hidrojen peroksitle bir araya gelerek daha az miktarda su oluşturacak. Yani e, glutatyon miktarı azalırken hidrojen e, peroksit miktarı da artacaktır. Hidrojen peroksit e, artınca bu lipid peroksidasyona sebep olacak ve lipid peroksidasyonun ürünü olan malondialdehit miktarı da artacaktır. Biz yani bu projede bor toksitesinin silim bir mutantlarına etkisini M D A ve hidrojen peroksit miktar tayini yaparak e, saptamak istiyoruz.
E, projemizin akış şeması ise gördüğünüz gibi. Öncelikle wild type ve slim bir e, bitkilerimizin, slim bir mutant bitkilerimizin tohumlarının e, yüzey sterilizasyonunu gerçekleştirdik ve öncelikle tohum aşamasında bir e, ve iki milimolar bor koşulları altına ekimini gerçekleştirdik ve bu bitkiler de hasata kadar büyüdüler. E, daha sonrasında bazı kontrol koşullarındaki bitkilerimiz fidecik aşamasına kadar büyüdükten sonra bunları üç ve beş milimolar bor, e, yüksek bor koşulları altına e, transferini gerçekleştirdik ve bunlar da hasata kadar büyüdüler. Daha sonrasında tüm bu bitkilerimizi ileri analizler için, e, bu proje için ise malondialdehit ve hidrojen peroksit miktar tayini için hasat edip analizlerini yaptık.
Sonuçlarımız ise şu şekildeydi. Öncelikle malondialdehit miktar tayininin sonucunda wild type Colzero bitkilerine göre en çok iki milimolar borik asit içeren ortamda mutant silim bir bitkilerinde M D A miktarı en fazlaydı. Hidrojen peroksit miktar tayini sonucunda ise Colzito bitkisine göre en çok üç milimolar borik asit içeren ortamda mutant silim bir bitkilerinde hidrojen peroksit miktarı en fazlaydı. Projemiz bu şekildeydi.
Ee, bizim projemizin e, üçüncü sınıfta almamız aslında bize pek çok şey kattı. Ee, diğer arkadaşlarımıza göre biraz daha erken bitirdik projemizi ve e, bu bize e, diğer arkadaşlarımıza göre e, nasıl proje yazılır, nasıl e, deney tasarımı yapılır, bunları biraz daha erken e, öğrenmemizi sağladı. E, ve ayrıca da e, hangi alanda çalışmak istediğimizi, kariyerimizde hangi alana yöneleceğimizi veya hangi alanı istemediğimizi daha erken e, bulmamızı ve e, bu alanda daha erken çalışmalar yapmamızı sağladı. Eğer siz de gerçekten hevesliyseniz, e, bölümdeki tüm hocalarımız eğer sizin gerçekten istekli ve hevesli olduğunuzu gördüğünde hepsinin kapıları size açık olacaktır.
E, projemizi yaparken her aşamada olan danışman hocamıza, e, projemizi yaparken gerekli olan materyalleri bize sağlayan okulumuza, bölümümüze, aynı zamanda her zaman her sorumuzu labda olsun, e, bölümde olsun cevaplayan tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bizi dinlediğiniz için de teşekkür ederiz.